Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar uçan bloklar adamızdayız ve hızlı bir şekilde burayı geliştirmeye devam edeceğiz. En son burada arkadaşlar tecrübe kazanmak için ve aynı zamanda malzeme toplayabilelim diye iskelet evini bitirmeye başlamıştık ve burayı geliştireceğiz. O yüzden birazcık taş toplamaya gitmemiz gerekiyor. Hemen hızlı bir şekilde şuradan gidip birazcık taş toplayıp gelelim. İskelet evini bitirelim arkadaşlar. Yeni yerleri ele geçirmeye gideceğiz. Taş makinamızı güzelleştirmiştik. Evet, demirlerimiz de huni yaptığımız anda bir sürü arkadaşlar lavdan yanıyor gördüğünüz gibi. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şimdi olamaz. Lavın önünü kapatabilsek çok güzel olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna baksanıza. Yanıyor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şurayı şöyle yaparsak arkadaşlar çok hızlı taş toplayabiliyoruz ama. Aynen, bir tanesini almaya diğeri hemen tekrar oluşuyor. Bakın hızlı hızlı durmadan taş toplayabiliyoruz. Evet, ama demir kazmamız da bitmek üzere. Hemen hızlı bir şekilde şöyle arkadaşlar şuradan on yedi tane şöyle toplayalım. Evet, çok iyi. yirmi tane topladık bile çok hızlı bir şekilde. Şuna baksanıza, yirmi üç tane o taş evi, yirmi üç tane iskelet evini tamamen bitirmeye yeter mi? Koyunun bir tanesi geziyor. Evet, şöyle otuz tane oldu bile. Tamamdır. Şimdi şunların hepsini bir toplayalım. otuz tane arkadaşlar. Hemen hızlıca gidelim. Şuraya dizmeye başlayalım. Evet, şuradan şöyle hızlıca hemen şuraya dizeceğiz arkadaşlar. Taşla çatısını kapatması için birazcık fazla taş gidebilir. Aynen, burayı dizersek tamamen tamamdır. Çok iyi. Taş yetmedi yine. Çünkü çatısını kapatmaya ağaçla mı kapatsak acaba? Ağacımız fazla arkadaşlar. Bakayım bir. Şuna baksanıza, bir sürü ağacımız var. Çatısını kapatabiliriz. Aynen, ağaçla kapatalım. Evet, yarım basamakla kapatmıyorum. Şöyle. Çok iyi. Ağaçla rahatlıkla kapatabiliriz. Taş toplamak zorunda kalmayız. Şimdi şurayı da arkadaşlar şöyle kapatacağız. İçeride iskelet doğuyor mu? Oo, bakın hemen doğdu. Çok iyi. Açalım ama iskelet bize ok atar. Şurayı şöyle birazcık genişletelim. Aynen, buradan aşağıya düşmeyelim. Bakın. Bize hemen ok atmaya çalışıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zırhımız var mı üzerimizde? Oo, zırhımız da yok, canımız gidebilir. Burayı kapatalım. Artık burada iskeletler doğsun. Şurada endermenler var. Şurada da örümcek var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şurayı bir basamak daha artıralım şöyle. Evet, buradan aşağıya düşmeyelim. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde yeni yerleri ele geçirmeye gidebiliriz arkadaşlar. Taş makinesi için demir bulmamız da gerekiyor. Ne kadar demirimiz vardı ona bir bakalım. Aynen, şuradan bir tane çıkıp demir sayımıza bir bakalım. Oo, yirmi beş tane var. Huni yapabilir miyiz? üç tane. Aynen, onu bir deneyelim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir, iki, üç. Aynen yapabiliyoruz. Tamamdır. Sandık yaptığımız anda üç tane huni yapabiliriz. Evet, üç tane de sandık yapacağız ama şöyle birazcık daha fazla çevirelim. bir, iki ve üç. Tamamdır. üç tane yaptık arkadaşlar. üç tane yaptıktan sonra artık üç tane de huni.
Çok iyi. iki ve üç. Hatta dört gerek yok, doğru, üç tane. Çok iyi. Şu taş makinasını bitirelim artık. Sınırsız taş toplayabilelim arkadaşlar. Şu koyun aşağıya düşecek. Hızlıca çiftlik yapmak için şurayı geliştirmemiz gerekiyor. İki tane tavşan var. Tavşan çiftliği de yapacağız ama arkadaşlar gördüğünüz gibi alanımız kısıtlı. Tahtalarla alanı büyütmemiz gerekiyor. Biz nereye gidiyoruz? Taşlarla büyüteceğiz, doğru. Şimdi lavların önünü nasıl kapatabiliriz? Oo, şuradan bir tane sandık şuraya koyacağız. Evet, taşlar burada olduğuna göre şuraya sandık koyacağız. Çok iyi. Sandığı şuraya koyalım arkadaşlar. Sandık hiç yapmadık ki. Olamaz. Bir tane sandık lazım. Hemen sandık yapıp gelelim. Evet, artık taş makinesinde bir tane bile taş yanmayacak ve çok hızlı taş toplayabileceğiz. Şuradan hızlıca arkadaşlar hemen bir tane taşımızı yapalım şuraya. Sandığı buraya koyarsak. Şunun altında huniler olacak, doğru. Şöyle. Çok iyi. Şimdi şunların üçünü de kıracağız. iki ve üç. Evet, huni sistemi de çok kolay oldu. Şuraya bir tane, iki ve üç. Oo, artık her kırdığımızda durmadan huni sandık, bakın. Çok iyi arkadaşlar. Sınırsız. Hiçbir zaman yanma yok artık. Evet, her kırdığımız direkt sandığa gidiyor. Artık taşları toplayıp inceltilmiş yapabiliriz ve alanı büyütebiliriz. Aynı zamanda çiftliklerin yapımına başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi durmadan üç tane taş da sınırsız oluşuyor. Bir tane bile taş oluşmasını da beklemiyoruz. Çok iyi. Taş makinamız hazır. Evet, hatta bunu otomatik de yapabiliriz. Ama otomatik yaptıktan sonra kırılması gerekiyor. Kızıltaş ve piston sistemi de yapmamız gerekiyor ama böyle de çok hızlı. Bakalım hemen iki dakikada arkadaşlar ne kadar toplayabilmişiz. Demir kazmamız kırılmak üzere. Kırılana kadar bekleyelim o zaman. Daha sonra hemen yeni demir kazma yapalım. Evet, demir kazma da kırılması uzun sürüyormuş. Evet, bakalım. Oo, kırk altı tane, elli bir tane. Çok iyi arkadaşlar. Şuradan hemen bir çalışma masasını şöyle kullanalım. Aynen, bunu böyle inceltilmiş yaptığımız anda artık istediğimiz her yere gidebiliriz. Aynı zamanda alanı bayağı büyüteceğiz. dört tane toprak var. Bunu da dizelim. dört tane toprağı şu tarafa dizebiliriz. Toprak alan bırakalım bir yerden, topraklar sürekli gelişsin arkadaşlar. Bu tarafa doğru toprak geliştirebiliriz aslında. Şurayı tamamen taşlarla şöyle kapatalım. Evet, artık taş sınırsız olduğuna göre alanı istediğimiz kadar büyütebiliriz. Çok iyi. Evimizi o zaman yere de yapabiliriz. Alanı iyice büyüttüğümüz için arkadaşlar artık yere de yapabiliriz. Zombi evlerinde zaten yapmaya başladık. Bakın. Çok iyi oldu. Alanı bayağı büyüttük. Evet, şöyle hızlı bir şekilde artık burayı geliştirebiliriz. Tamamdır. Artık çiftlikleri taşın üzerine yaparız arkadaşlar. Koyunlar ama toprağın üzerine yapmamız gerekiyor. Çok iyi. Bizim daha fazla toprak bulmak için yeni yerler ele geçirmeye de başlayalım. on beş tane taş kaldı zaten.
üç tane. Oo, bakın. Taşı artık taş makinesi sayesinde toplayıp ne kadar büyük alan yapabiliyoruz. Şimdi yeni yerleri ele geçirmeye gideceğiz arkadaşlar. Üzerimizi hemen bir düzenleyelim. Kemik tozlarının hepsini çevirelim mi? Şöyle kemik olarak koyalım. Ağaçları dikebiliriz. Şurada zaten istediğimiz kadar ağaç var. Şunu koyacağız. Başka özel sandığımız var mı? Aynen. Şuraya bundan dört tane oldu arkadaşlar. on tane. Demirimiz üç tane. Bir tane demir kazma yapalım. Unutup kırılabilir. Aynen. Yedek olsun. O zaten bittiği anda bunu kullanmaya başlarız. Şu kemik tozlarını buraya koyalım. Üzerimizi düzenledik. Okumuz bir tane. Yayımız var. Sonsuzluk olsa çok iyi olabilirdi. Şu yayı şuraya koyalım gitsin. Evet. Delmeli ve alevli yayımız var arkadaşlar. Çapamız hazır. Kılıcımız yedek var. Okumuz tamamdır. Üzerimizi çok güzel bir şekilde düzenledik. Sadece şuradan birazcık daha çubuk yapalım şöyle arkadaşlar. Aynen on sekiz tane. Şuradan da şöyle birazcık daha ağaç çevirelim. Tamamdır. Her şeyimiz hazır. Yeni yerlerde malzeme toplamaya başlayalım. Oo, alanı bayağı büyüttük. Çok hızlı bir şekilde inceltilmiş yapacak arkadaşlar. Birazcık taş toplayalım. Evet, şöyle hızlıca şunların hepsini bir kıralım. Aynen, bu inceltilmiş yaptığımız zaten hepsi birbirine yakın olduğu için arkadaşlar çok kolay bir şekilde istediğimiz her yere gidebiliriz. Şuradan çalışma masasından şöyle inceltilmişlerin hepsini yapıyorum. otuz altı tane bakın. Yemeğimizi de üç tane şuradan yersek. Şimdi şurada toprakta zaten arkadaşlar malzeme olabilir. Şuradan bir başlayalım gitmeye. Şuradaki toprakları biz neden toplamamışız? Aynen, bunları bir toplayalım. Zümrüt çıktı. Şu zümrüt dursun, bunu suyla alırız. Şuradan gidelim. Evet, yeni yerler ele geçirelim. Yeni malzemeler alalım arkadaşlar. Aynı zamanda diğer zombi evlerini de yapmaya başlayacağız. Şimdi elma çıktı. Çeviklik oku çıktı arkadaşlar. Bu oku kendimize atabiliriz ve fidan. Oo, toprakları ve ağaçlar toplamamız gerekiyor. Şu çiçekleri de alalım. Hatta sandığı da alalım. Tamamdır. Çiçeklerin çeşitlerini arkadaşlar çoğaltabiliyorsak çoğaltırız. Bunlarla zaten arı evi yaptığımız anda arılar için de kullanacağız. Hepsine ihtiyacımız var. Şu ağaçları da alalım, sandığa koyalım. Ağaç ihtiyacımızı buradan karşılarız. Zaten bunun fidanını da aldık. Kaç tane almıştık? altı tane. Oo, bakayım bir dört tane. Şimdi bundan fidan düşerse artar. Toprak ne kadar dolu? Evet, iki sıra tamamdır. Toprağa da ihtiyacımız var arkadaşlar. Daha bir sürü çiftlikleri yapacağız. Çok iyi bir şekilde şöyle hızlıca. Evet, alanı iyice geliştirmemiz gerekiyor. Aynı zamanda portal açmak için obsidyen yapmaya başlayacağız. Çok iyi. Şu toprakların hepsini şöyle bir toplayalım.
on dokuz yirmi tane toprağımız oldu bile. Şimdi buradan şöyle çıkabiliriz. Şuraya doğru gidelim mi arkadaşlar direkt? Hatta şuradaki tavşanlara gidersek tavşanlar zıplar. Tavşanlar dursun, onların çiftliğini hazırlayınca yapalım. Biz havuç bulamadıysak havuç bulunca da yaparız. Çok iyi. Hızlı hızlı bütün her yeri ele geçiriyorum. Şundan çubuk çıkabilir. Oo, yeni bir kazma çıktı. Verimlilik beş ve servet üç. Taşlarda da işe yarar mı arkadaşlar servet? Büyülü demir kazma. Havuçları alalım. Şu altınları, altın parçalarını alalım. Şimdi şu kumları toplayalım arkadaşlar. Cam yapımında kullanabiliriz. Bunun içinde hiçbir şey yok. Oo, altın blok çıktı. Malzemeleri bayağı topladık arkadaşlar. Şuraya gidelim tekrardan. Evet, elmaslar burada var. Şöyle tamamdır. Buradan en yukarıya çıkmayı başarırsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada bir tane sandık var. Ama oradaki sandığı nasıl alacağız? Bloklarla yükselmemiz gerekebilir. Ağaçla yükselelim arkadaşlar o zaman. Aynen, oradaki sandığı alalım, daha sonra kırarak geri inelim. Köklenmiş toprak çıktı. Redstone arkadaşlar, tamamdır. Elmas bir tane çıktı. Şunu alalım. Şunlar işimize yarar mı? Bunlar şimdilik burada dursun. İşimize yaradığında gelip kullanırız. Aynen, üzerimizde yer kalmadı. Dolacak arkadaşlar. Oo, portal burada, yarım portal varmış zaten. Aynen, bir gidelim, üzerimizi düzenleyelim arkadaşlar. Eksik malzemeleri tekrar almaya başlayalım. Baksanıza üzerimiz tamamen doldu. Aynen, alamıyoruz artık. Çıkalım buradan. Alanı bayağı büyüttük. Toprak yirmi tane daha bulduk arkadaşlar. Toprakları şuraya dizmeye devam ediyorum. Aynen, bu tarafa doğru da dizelim. Artık koyunlar için çiftlik yapımına başlayabilecek yerimiz oldu. Bakın burası. Şöyle hızlıca dizmeye devam edelim. Koyunların yeri hazır. Evet, şuraya bir koyun çiftliği yaparız arkadaşlar. Üzerimizdeki fazla malzemeleri de şu sandıklara bir yerleştirelim. Şimdi kızıltaş madenini şuraya koyalım. Altınları bulduk. Kazma yedek var arkadaşlar. Şu verimlilikli kazmayı kullanalım. Şunu şimdilik yedek olarak nereye koyabiliriz? Şu maden sandığımıza şuraya koyalım arkadaşlar. Kullanacağız gördüğünüz gibi. Çok iyi, hatta şu kılıcı da buraya koysak daha mı güçlü acaba arkadaşlar? Keskinlik beş özelliği olduğu için, dokuz saldırı hasarı olduğu için arkadaşlar daha güçlü. Aynen, elmas kılıcı da buraya koyalım. Keskinlik beş büyülü olduğu için arkadaşlar. Başka da hiçbir şey kalmadı. Şu ağaçları yedek olarak buraya koyalım. Yarım basamağı buraya koyalım gitsin. Tamamdır. Üzerimizi düzenledik. Yeniden yerler ele geçirmeye başlayabiliriz. Şunu da dizelim. Zaten çapamız var arkadaşlar. Şuraya dizelim hemen iki tane. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Çapamız nerede? Evet, çapayı şöyle çapalarsak bunu. Çok iyi. Şunlar işe yarar mı arkadaşlar acaba? Şurayı dolduracağız. Taşlarımızı şöyle bir dizelim. Burayı da bir dolduralım.
Oo, evimiz artık burada. Aynen, buradan zaten evimize çıkabiliyoruz. Ağacın yukarısını ev olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Şuraya çiftlik yapmak için çit yapımına başlayacağız. Şurası zaten taş makinamızın olduğu yer. Yeni yerleri de ele geçirmeye başladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada zaten portal varmış. Aynen, bunu tamamladığımız anda portalımız açılacak. Zaten buradan portaldan sırayla bu tarafa doğru gideriz. Her yeri ele geçiririz arkadaşlar. Şuradaki iskelet evini de yaptık. Artık o zaman Enderman evini yapmaya başlayabiliriz. Aynı zamanda şurada da gördüğünüz gibi zombi evi var burada. Zombi köylü var mı acaba? Aynen, zombi köylü yok galiba. Yemek sıkıntımız da kalmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adayı bayağı bir geliştirmeye başladık ve taş makinamızı artık çok güçlendirdik arkadaşlar. İstediğimiz kadar hızlıca taş toplayabiliyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.